Hoş geldiniz. Bazı televizyon programlarını internetten takip ediyorum ben. Bir programda işte ücretli din baronlarından birisi, sefil hocalardan biri, mezhep imamlarını veyahut da işte rivayet imamlarına ne kadar da mecbur olduğumuzu ispatlamaya çalışıyorlar. Bizim geçen iki ders önce miydi, üç ders önce miydi? Hani siyah iplik beyaz iplikten ayrılana kadar diyen ayeti anlamak için neden mezhep imamlarına mecbur olduğumuzu ispatlamaya çalışıyorlar. Neymiş? Ayet diyormuş ki işte beyaz iplik siyah iplikten ayrılıncaya kadar yiyin için. Bunu anlamak için işte e, sahabe e, eline siyah iplik almış, beyaz iplik almış, çıkmışlar dışarıya bakıyorlarmış hangisi anlaşılıyor mu, anlaşılmıyor mu derken güneş doğmuş. Hala da anlaşılmıyor. Gerçekten de güneş doğduğunda bile siyah iple beyaz ipi ayırt edemezsiniz. Çünkü güneş ışıklarını doya doya alması lazım ki hani mesela şunu sarı yapan şey güneşten gelen o ışıklardan bazılarını tuttuğu için moleküler yapısı gereği sarı kalıyor bunda. Onun için bayağı bir günün aydınlanması gerekiyor. İşte bu durumda insanlar işte kafa karış kafa karışıklığı yaşamışlarmış. Peygamberimize gelmişler. Biz de dolaylı yollardan mezhep imamlarına mecbur kalmışız. Bak sen e, ayette minel fecir diyor. O olayın fecirde olacak diyor. Zaten söylüyor ayet. Hani onca programı yapan, sunan, soruları soran, onları dinleyen bir kişi bile kalkıp da kardeşim bu ayette nasıl tam olarak ne yazıyor demiyorlar. İnsanlar gerçekten kitabın aslında e, sorulara cevap verdiğini bilmiyor, haberi yok, böyle bir özelliği olduğundan da haberi yok. Yani insanlar bilmiyor, bilmediğini de bilmiyor. Geçen e, pro, paragrafı bölmüştük çünkü bir ayet çok e, derin gelmişti. Şimdi kaldığımız yerden yani yüz doksandan devam ediyoruz. Biz kitap okumaya devam ediyoruz yani. Dinlemeye değil, kitabın dediği gibi ikra diyor ya, oku diyor ya, biz okumaya devam ediyoruz. Ve katilu, dövüşün, savaşın, öldürün gerekirse. Fi sebilillah, Allah yolunda, yani doğal yolların dışına çıkmadan. Ellezine, o kimselerle, yukatilunekum, sizinle savaşanlar, kum, sizinle savaşanlarla savaşın ama doğanın yolunun yani doğallığın dışına çıkmadan. Ve la te'adadu, yani dengesizlik, haddi aşmak, haddi aşmadan, dengesizlik yapmadan. İnnallaha, şüphesiz ki Allah la yuhibbu, sevmez el mu'tedun, işte şu az önceki dengeyi bozanlar var ya, o işi yapanları toplum da sevmez. Bu doğaya da uygun değildir.
Katele kelimesi. Bakın. Vektuluhum, onları öldürün. Yani çeviriler böyle, öldürün. Haythu, yerden, fekiftumu, yakaladığınız yerde, hum, onları yakaladığınız yerde öldürün. Ve ehre ve ehricuhum, onları ihraç edin, yani çıkartın. Şimdi bir dakika. Öldürün ve çıkartın. Burada bir gariplik var. Hani ille de çıkartacaksak bence canlı çıkartmak daha kolay. Çıkarttıktan sonra öldürelim en azından. Yani mantık yürütüyorum. Biz katile kelimesini daha önce incelemiştik. Bakın, sadece öldürmek demek değil. Çünkü düşünün, işte öldürüp çıkartmak anlamsız. Sözcüğün anlamındaki inceliklere dikkat edecek olursak mesela devenin vahşi tutumunun eğitim yolu ile kırılması ve boyun eğecek hale getirilmesi demek. Şimdi deve öldü mü? Hayır. Vahşi, zararlı gücü kırıldı. İnsanların da saldırgan tutumlarının engellenmesi, savaşarak, dövüşerek veya hukuki yollardan, yani gerek tutuklama ile gerek dövüşerek, mecbur kalınırsa yani dövüşmenin sonunda öldürerek, yani gönül ister ki oraya kadar gelmesin. Bazı ülkeler mesela güç uygulamanın en uç noktasında idam ederler. Yani buradaki vektuluhum, onlarla savaşın, onların gücünü kırın. Haythu, bu kelimeyi ben nerede görsem o paragrafa şöyle uzaktan bakarım. Çünkü haysiyetle aynı kelime. Nerede kelimesi, bunun için başka kelime de kullanabilirdi bu kitap ama haysiyet kelimesinin kökü geçiyorsa orada şöyle biraz daha şöyle e, yavaş okumak gerekiyor. Fekiftumu, onları tutuklamak, kabzetmek, yakalamak. Ancak bu kelimenin de bir anlamı daha var. Aynı haysiyet, haysu kelimesi gibi. Bulduğunuz, yakaladığınız yerde demek ama diğer anlamı da işin uzmanı olmak. Burada kelimeler vallahi hepsi seçilmiş. Hani milli takım kurarsın ya, böyle hep seçilmiş adamları alırsın. Burada, burada yakalama olayı, tutuklama olayı cahillerin veyahut da cahilce düşünenlerin, eğitimsizlerin böyle kendi kafasından karar alarak işte ben düşman buldum, yakaladım onu demesinden bahsetmiyor. Bunu işi bilenler tespit edecek. İnsanların düşman olup olmadığına böyle kuru kalabalık, ne bileyim cahil cühela karar vermeyecek. Yoksa onlara bıraksan her önüne geleni katleder.
Ya şeye aklıma geldi burayı okurken. E, motosikletle ben bazen böyle Türkiye'ye uzun tur yaparım. Eskişehir civarında bir köy merkezin dışında geziyorum. Bir köy gibi bir yere geldim. Yani köy gibi diyorum çünkü kaymakamlık binası var. Yani hem köy hem kasaba arası böyle. Orada e, Sakarya Nehri'ni arıyorum fakat e, o zamanlar navigasyon yok yanımda. O zamanlar zaten internet falan bu kadar şey değildi yani gelişmemişti. Köylülerin yanına selam verdim. Adamlar bana böyle bir baktı. Selam almadılar. Baktılar böyle şaşkınca. Hani motosiklet elbisesi, elimde kask. Dedim ki ben Sakarya Nehri'ni arıyorum. Hani haritada buralar görünüyor ama ben göremedim. Acaba bu tarif eder misiniz? Adamlar bana öyle sorular sordular ki <laughs> sanki ajanmışım gibi muamele ettiler. Ya nereden geldin? Niye geldin? Bir tanesi böyle diyor. Senin amacın ne? Sen Sakarya Nehri'ni çalacağım. Amacım. Böyle cahil cühela kendince düşman bellemiş. Hani bu insanlara bırakırsak, İncil'de okumuştuk ya, hani Roma topraklarına tevhid inancını taşımaya çalışanlara köylü, benim dediğim bir tanım vardır, köylü şizofreni. Köylü şizofreni tepkisiyle adamları az kalsın öldüreceklerdi. Biz bunu Yasin suresini okumuştuk. Yani cahil cühela segafe yapmayacak. Onu yapan işi bilen biri olacak aynı zamanda. Öyle cahillerin olmayacak. İş bilenler olacak. Min haythu ehrucukum, sizi çıkardıkları yerden siz de onları çıkartın. Ama haysiyeti de elden bırakmayın. Tutumlarınız vahşice olmasın. Cahil e, köylü şizofreni olmayın. Çünkü devamında ne diyor? Bakın. Vel fitnete, o fitne var ya, o fitne eşeddu, şedid, şiddetli, yani daha beterdir. Minel katıl. Adam öldürmekten diye çeviriyorlar ama dediğim gibi uç noktası öldürmek. İnsanlara fiziksel e, saldırıdan, dövüşmekten daha beterdir fitne. Biz fitneyi daha önce görmüştük. E, mesela bakır ile altını karıştırırlar mücevher yaparlarken, gümüş de katılır içine, çeşitli madenler katılır. Daha sonra biz bu madenleri kuyumcuya bozdurduğumuzda bunlar kuyumcu kente gider, orada eritilir. Çünkü o verdiğimiz, sattığımız yüzük olsun, onun içinde sadece altın yok, başka şeyler de var. Fitne dediğimiz olay, onu eritiyorlar, içinden altını alıyorlar. Geri kalan kısma cürüf falan diyorlar işte, ne dersen de. Yani insanları ayırmak, birilerini ötekileştirmek. Bir toplumun içinde birisini kalkıp işaretlemek. Bu cadıdır, kafirdir, şudur budur, düşmandır.
E, diye işte bu yanlıştır. Çünkü bunun etkisi bitmez. Dövüşün etkisi çabucak saman alevi gibi yanar söner ama fitnenin etkisi devam eder. Bu yüzden güçsüz insanlar, cahil insanlar etiketçilikle dövüşmek isterler. Bu mertlik değildir. Bunu ben çok bizzat kendi üzerimde çok görüyorum. Tartışamayan insanlar ben yokken arkamdan sapık mapık falan etiket yapıştırmaya falan çalışırlar. Bu düşük karakterli insanların işidir. Ee, fitne dediğim gibi e, savaş biter ama fitne bitmez. Ve la tukatiluhum, onlarla savaşmayın. İndel mescidil haram. O e, şeyde saygın, haram yani dokunulmaz saygın mescitte yani okulda onlarla dövüşmeyin. Nereye kadar? Hatta diyor bir yere kadar yukatilukum, sizinle savaşanlara kadar, fihi orada. Sizinle savaşmadıkları sürece siz de onlarla dövüşmeyin. Çünkü o okul kavga yeri değil. Orası ne yeri biliyor musunuz? Daha önce bir önce okuduk ya size Ehille'den soruyorlar. Orası insanların bir arada vakit geçirdiği ve karşılıklı hac yaptıkları, yani hüccetleştikleri bir yer. Orası kavga yeri değil. Fein eğer katelukum sizinle savaşırlarsa fektuluhum, o zaman savaşın. Orada bile savaşırlarsa artık hani orada da cevap verin. Kezalike işte ceza karşılık el kafirin, örtenlerin yani başkasına ait bir ee, ne olursa olsun başkasının ihtiyaç olacağı şeylerin üzerini örtenleri, yani başkalarının hayat hakkını hiçe sayanlara karşı verilecek karşılık budur. Ee, fein eğer entaha, yani intihar etmek var diye hayatı sonlandırmak. Eğer bu tutumlarına son verirlerse fe innallâhe, o durumdaki şüphesiz ki Allah gafurdur, rahimdir. Yani hataları örter, yaptığınız, daha önce yaptığınız, sebep olduğunuz yaraları örter ki tabiat hep örtendir. İnsanların yaptığı pislikleri de örter, hataları da örter ve rahimdir, bağrına basar. Vazgeçtikleri anda toplum da böyle davranır. Ee, ben şeyleri izliyorum. Bazı suç dosyalarının belgesellerini izliyorum. Orada insan işte hata yapmış. Hep süreçte şöyle diyorlar. Herkesin ikinci bir şansı vardır. Kendini düzeltmiştir. Hani vicdan bunu söyler zaten.
Ve katiluhum, onlarla savaşın, dövüşün, hatta e kadar la tekun, olmayana, yok olana kadar fitne. İşte bakın fitneye ne kadar önem veriyor. Halk dilindeki fitne değil bu. Gerçek anlamıyla fitne. Çünkü e, katele dediğimiz dövüşme, güç kırma olayları e, sona erer ama uzamaz, çok uzamaz ama fitnenin altyapısı hiç bitmez. O hiç bitmeyen bir kötülüktür. Ve ve yekûn olana kadar eddine lillahi, din Allah'ın, Allah için olana kadar. Din kelimesi de ben diyorum, hep söylerim, bu kitap bir din kitabı değil. Bu kitap hani bir eşya alırken bile yanına bir kitapçık verirler ya, bu da tabiatın kitabı. Madem bu tabiata katıldınız, ayrıldınız yani tabiattan, doğal yaşamda yaşıyordunuz siz, ayrıldınız, öyleyse size bu doğaya uyum sağlama kitabı. Din kelimesi de deyn, e, borç, muhasebe, borç kelimesinden geliyor. Yani bir insanın dini demek topluma karşı kendini borçlu hissetmesi demek. Hiç borçlu hissetmeyenler polisin işine engel olur. Askerden kaçar. Vergi vermemek için türlü yollar arar. Ama bu arada da niye memur maaşı, emekli maaşı zamlanmıyor der. E, vergiler düzenli toplansa, düzenli ödense bu paralara zam gelir, enflasyon, ülkenin ekonomisi de düzelir. Toplumsal borç demek topluma karşı borçlu olduğun konulardır. Yere çöp atmamak da buna dahildir. Yani fitne, bu şey, ötekileştirme, e, linçleme, sinsi düşmanlık yok olup topluma karşı insanlardaki o toplumsal borç bilinci oturana kadar, oluşana kadar katilu dövüşmeye devam, güç kırmaya devam. Hani adam öldürmek değil ha, yanlış anlamayın. Fe in entehev, son verdikleri anda fela adu, düşmanlık yoktur. İlla hariç ale zalimin, yani yobazlar hariç. Hatta yobazlar hep vardır, her toplumda vardır. Roma döneminde de vardı. Ondan sonraki bütün dönemlerde de vardı. Eyyubiler, Fatımiler, Abbasiler, Emeviler her zaman vardır. Bu bir kere hep olacak. Yani bit, bitmesini ben hayal edemiyorum.
Şimdi benim okuyuşuma geçelim. Yani benim felsefi okuyuşuma. yüz seksen dokuz, yüz doksan. Size saldıranlara orantılı güç kullanarak karşılık verin. Saldırıda sınır tanımazlık insan vicdanına ve doğal şartlara uygun değildir. Onları yakaladığınız yerde kesin bilgiye göre tutuklayın ve sizi çıkardıkları yerden sürün. Ama dikkat edin, haksızca ötekileştirmek saldırganlıktan beterdir. İnsanlığın ortak evi olan o saygın okulda onlar size saldırmadığı sürece siz de onlarla savaşmayın. Eğer orada bile saldırırlarsa hiç çekinmeden karşılık verin. İnsanların hayat hakkını örtenlere verilecek karşılık budur. Top, toplumlu tutumlarına son verdikleri anda toplum ve ortak vicdan onların hatalarını tolere eder ve bağrına basar. İnsanlığa karşı borçlu olma bilinci yerine oturana ve haksızca kişileri ötekileştirme, linçleme ortadan kalkana kadar güçlerini kırın. Sorun bittiği anda düşmanlık da bitmiştir. Ancak zorbaları hariç. Devam edeceğiz.